Arkadaşlar bitkinin gelişmesi için mineraller de gereklidir. Bitkinin büyümesi için gerekli mineraller toprakta ve suda çözülmüş olarak bulunurlar diyoruz. Kalıtsal faktörler de önemlidir. Yani genetik faktörler de büyüme ve gelişmede etkilidir. Yani bitkinin şurayı çiziyoruz çocuklar. Yaprağın genişliği, klorofil sayısı, bitkisel hormonlar gibi etkenler bitkinin büyüyüp gelişmesinde etkilidir. Yaprak geniş olursa daha hızlı fotosentez yapar, daha çok besin üretir, daha çok gelişir. Klorofil sayısı çok olursa gene daha fazla, daha hızlı fotosentez yapar. Birim zamanda daha fazla besin üretir. Yani bitkinin gelişmesi fotosentez yapmasına bağlıdır arkadaşlar. Bitkisel hormonlar da etkilidir. Bunu da unutmuyoruz. Evet arkadaşlar. Bir etkinliğimiz var. Bitkinin büyümesi nelere bağlıdır? Hipotezimiz ışık miktarı azaltılırsa bitki daha hızlı büyür. Hipotez biliyorsunuz doğruluğu ispatlanmayan görüşlerdir. İçinizden böyle şey olur mu dediğinizi duyar gibiyim. Değil mi? Yani ışık miktarı azaltılırsa bitki daha hızlı büyür. Böyle bir hipotez var. Bakalım bu hipotez doğru mu çıkıyor, yanlış mı çıkıyor? Deneyin aşamalarına bakıyoruz. Bitkilerden birini kontrol amaçlı, diğerini de deney amaçlı kullanmak için özdeş iki saksı bitkisi alıyor. Kontrol amaçlı bitkiyi sürekli ışık alan bir ortama, deney amaçlı bitkiyi de günün büyük kısmında ışık almayan karanlık bir ortama koyuyor. Ortam sıcaklıklarının aynı olmasına dikkat ediyor. Her ikisine de su veriyor ve 21 gün ne yapıyor? Gözlem yapıyor. Evet arkadaşlar, kontrol amaçlı bitki ışıklı ortama konmuştu. Bakıyorum 15, 17, 19, 21, 24, 27, 29 oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bitkinin boyu. Öbürüne bakıyoruz. 15, 16, 17, 18, 19. Yani gördüğünüz gibi gelişim bayağı bir yavaş. Dolayısıyla arkadaşlar ışık miktarı azalırsa gelişim daha mı hızlı olmuş? Bakın daha yavaş olmuş. Evet, hipotezimiz doğru mudur? Hayır, çünkü ışığı fazla alan bitki daha fazla gelişmiştir. Bağımsız değişken tabii ki nedir? Işıktır arkadaşlar bu deneyde. Deney amaçlı bitkiyi hiç ışık almayan bir ortama bıraksaydı gelişimde nasıl bir değişme olurdu diyor. Yavaşlardı tabii ki. Çünkü ışık fotosentezi etkiler, fotosentez de gelişimi etkiler. Arkadaşlar bir süre sonra da sararıp solardı diyor. Evet, doğrudur. Her iki bitki için de ortam sıcaklığının aynı olmasına neden dikkat etti? Çünkü arkadaşlar deneyin tutarlı olabilmesi için diğer faktörleri eşit tutmamız lazım. Kontrol değişkeni diyorduk hatırlarsanız. Sizce bitkinin büyümesinde başka hangi faktörler etkilidir? Su, oksijen, sıcaklık ve karbondioksit etkilidir. Hatta mineraller de buna eklenebilir değil mi? Kalıtsal faktörler de buna eklenebilir.
Bir başka etkinlik arkadaşlar. Çeşitli düzenekler kurulmuş. Buna göre bu düzenek ve bilgiler kullanılarak aşağıdaki hangi sorulara cevap bulunabilir diyor. Mesela bitki gelişiminde sıcaklığın etkisi var mıdır? Buna cevap bulabilir miyiz arkadaşlar? Yani sıcaklık deneyi yapabilir miyiz? Arkadaşlar mesela her şeyleri aynı. Sadece sıcaklıkları farklı iki düzenek seçebilir miyiz? Mesela 25 derece aydınlık ve su verilmiş. 5 derece aydınlık su verilmiyor. Olmaz. Su verilmesi lazım. Evet. Var mı? Maalesef bulamadık. Hangi tür bitkiler karanlıkta daha iyi gelişir? Arkadaşlar, şimdi karanlıkta daha iyi gelişme durumu yok biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir deney yapmak istiyorsak karanlıkta farklı tür bitkiler kullanmamız gerekiyordu. Halbuki bitkilerin hepsi özdeş. O yüzden 2'yi de anlayamayız. 3'e bakıyoruz. Bitki gelişiminde ışığın etkisi var mıdır? Arkadaşlar aynı şartlarda birini karanlık ortama, birini aydınlık ortama koyarsak ışık etkisini araştırırız. Mesela şu ilk iki düzeneği ne yapabiliriz? Seçebiliriz. 3'ü anlarız yani. 4'e bakıyoruz. Bitki gelişiminde suyun etkisi var mıdır? Aynı şartlarda sadece su veriliyor, verilmiyor. Var mı? Bakalım şu ikisine. Bütün şartlar aynı. Sadece su verilmiyor. 2 ve 3'e bakarak 4'ü de anlayabilirim. 5'e bakıyorum. Ortam sıcaklığının artması bitki gelişimini nasıl etkiler? Bunu anlayabiliyor muyum? Arkadaşlar evet, şurada sıcaklık değişmiş ama su da verilmemiş. İki tane faktör farklı. O yüzden sıcaklık deneyi de yapamıyorum. O zaman ben bu düzeneklerden sadece 3. ve 4. yargıyı ne yapabiliyorum? Çıkarabiliyorum arkadaşlar. Evet, bitkilerde üreme bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hayvanlarda üreme ile alakalı bir şeyler söyleyelim. Bazı hayvanlar doğurarak, bazıları yumurtayla çoğalır çocuklar. Memeli canlılar doğurarak çoğalır. Kuşlar ve sürüngenler arkadaşlar yumurtayla çoğalır. Arkadaşlar embriyo gelişimi yumurta içinde olan canlı türlerine örnekler. Bunları çizebiliriz. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, sürüngenlere örnek işte yılan, kaplumbağa, kertenkele, timsah gibi. Kuşlar ve böcekler yumurtayla çoğalır. Çocuklar embriyo gelişimi anne karnında olan canlı türlerine örnekte memeli canlılardır. Yani insan, kedi, koyun, inek, balina, yunus, yarasa. Evet. Tanımı çizelim çocuklar. Hayat döngüsüyle alakalı canlıların üremesi, büyümesi, gelişmesi ve ölmesini içine alan süreye hayat döngüsü diyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar balıklarda durum nasıl? Balıklarda durum şu şekilde. Dişi balıklar her yumurtlama döneminde binlerce yumurtayı suya bırakır. Yumurtaların döllenmesiyle birlikte embriyo yumurta içinde gelişimini sürdürür. Büyüme ve gelişme sürecinde balık, embriyo ve yavruları suyun sıcaklığından, tuz oranından ve kirletici maddelerden etkilenebilir. Arkadaşlar balıklarda dış döllenme olur. Yani balık yumurtalarını suyun sığ bölümlerine bırakır. Erkek de sperm hücrelerini bırakır. Döllenme balığın vücudu dışında olur. Ve yumurta oluşumu balığın vücudunun dışında olur. Çok sayıda üretirler ki üreme şansları artsın diye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kurbağalarda da aynı durum vardır. Kurbağalarda da çocuklar dişi kurbağa yumurtalarını suya bırakır. Biliyorsunuz kurbağalar çift yaşamlıdır. Erkek kurbağalarda spermlerini suya bırakır. Aynı şekilde dış döllenme gerçekleşir. Ve kurbağalarda bir ekstra durum daha var. Başkalaşım adını verdiğimiz bir olay oluyor. Çünkü kurbağa yumurtasında yeterli besin yok çocuklar embriyonun gelişmesi için. Dolayısıyla yumurtadan çıkan yavru tam gelişemediği için besin yetersizliğinden dolayı, bunu not alabilirsiniz çocuklar, başkalaşımın sebebi besin yetersizliğidir. Yani her canlı, yumurtadan çıkan her canlı başkalaşım geçirmez. Mesela tavuğun yavrusu civciv tavuğa benzer. Niye? Yumurtasında yeterli besin olduğu için. Ama kurbağanın yavrusu yumurtadan çıkınca kurbağaya benzemez. Çünkü çocuklar yumurtada besin azlığı var. Tamam mı? Dolayısıyla besin azlığı olduğu için anneye benzemiyor. Benzemeye kadar olan geçen döneme de başkalaşım diyoruz. Yani yumurtadan çıktıktan sonra bir süreç geçiriyor. Ondan sonra benziyor anneye. Bu sürece de başkalaşım diyoruz. Başkalaşımın tanımını çizelim. Bazı canlıların yumurtadan çıktıktan sonra erişkin birey olana kadar geçirdikleri yapısal değişim sürecine başkalaşım diyoruz çocuklar. Kurbağada olur, kelebekte olur, ipek böceklerinde olur, hatta böceklerin sinekte bile olur çocuklar. Böceklerin çoğunda kelebekte görülen şeye benzer, başkalaşıma benzer durumlar mevcuttur. Kurbağada başkalaşım evrelerinde bileceğiz çocuklar. Yani bu evrelerin sıralamasını sorarlar, karıştırırlar, size sıralayın derler. Arkadaşlar yumurtadan başlıyoruz. Yumurtalar gelişiyor. Yumurtalardan embriyo. Embriyo larvaya dönüşüyor. Larva iribaş adını verdiğimiz yapıya dönüşüyor. İribaş yavru kurbağaya dönüşüyor. Bakın kuyruk var. Yavru kurbağa gelişerek ergin kurbağaya dönüşüyor. Kuyruğu kaybediyor. Bu şekilde bir döngü vardır. Kurbağada başkalaşım evrelerinin sıralaması. Yumurta, larva, iribaş, yavru kurbağa, ergin kurbağadır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu sıralamayı sorarlar.
Kelebekte gene yumurtadan sonra tırtıl oluşumu gözlenir. Tırtıl koza içerisine girer. Bu evreye pupa evresi diyoruz çocuklar. Dolayısıyla bu koza içerisinde gelişir ve yeni kelebek oluşur. Bu da kelebekte başkalaşma evreleridir. Tekrar ediyorum. Kelebekte başkalaşma evrelerinin sıralaması yumurta, arkadaşlar, tırtıl, pupa, kelebektir. Hatta buna larva evresi derler. Yumurta, tırtıl, pupa arkadaşlar koza içine giriyor pupa evresinde ve kelebek oluşuyor. Bu sıralama.